İki tane içerikle karşınızdayım. Bugün hem toprak yapma hem de yıldırımlı el hareketini göstereceğim. Ama toprak yol yapma. Toprak yol yapma göstereyim size. Oo, hemen göstereceğim. Nerede o? Heh. Heh. Arkadaşlar, toprak yapma komutu bu. İyice göstereyim. Toprak yapma komutu bu. Şimdi bunu yinele yapın. Bunu her zaman etkin yapın. Ve zıplayın. Dur. Niye olmadı? Heh. Heh, zıplayın. Ve artık toprak Bobby gibi toprak yol yapıyorsunuz. Çok güzel. Bence güzel bir şey. Mesela arkadaşınızın evini trolleyebilirsiniz. Bir arkadaşınız varsa, benim yok. Trolleyebilirsiniz. Evini trolleyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz evini patlatın. İstediğinizi yapın. Bir yere değdiğinizde o da toprağa dönüşüyor. Mesela bir komut bloğu değdim ve toprak. Artık toprak. Birazcık yavaş olabilir. Birazcık yavaş. Bizim hızımıza göre yavaş. Şimdi komut bloğuna ulaşabilirsem. Allah. Hah. Hah, geldim. Durun, şunu kapatayım. Arkadaşlar, komut bu. Durun bir dakika. Kapat. Tamam. Şimdi yıldırımlı TNT'yi göstereceğim. Ben el hareketini sonradan gösteririm. Şimdi şu komutu yazın. Bak, şu komutu yazın. Şimdi bir tane koordinat kopyalayın. Ben bu dağı patlatacağım. Bu koordinatı kopyalayın. Kopyala. Tamam. Kopyaladım koordinatı. Tamamdır. Komutu kopyaladım. Aa, ne komutu? Neyi kopyaladım.
Şimdi arkadaşlar summon TNT yazıp o kopyaladığınız koordinatı koyarsanız bu hani bu mu oluyordu? Lan? Lan? Ha. Ha, tamam. Patladı. Gördüğünüz gibi patlattık. Hatta sadece o değil. Çok güzel gözüküyor. Yıldırımlar çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bunun daha hızlısı yok. Boom. Arkadaşlar bunun daha hızlısı maalesef yok. En fazla bu kadar oluyor. Ben bir şey... Dur bir dakika. Şu komutu kopyaladım. Kopyalayayım. Arkadaşlar bu arada şunu benim gibi telefonlarda şurada 3 noktaya basın. Metin düzenleme deyip oradan kopyalayabilirsiniz. Hayda. Hayda. Arkadaşlar klavyeyi açın. 3 nokta deyin. Dur. 3 nokta deyin. Sonra metin düzenleme deyin. Bu kadar. Buradan istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Tamamdır. Şu andan itibaren hazır komut. Ve bu. Arkadaşlar bunun el hareketlisi de var. Bunu size el hareketlisini de göstereyim. Şimdi. Bunun gibi yap. Bunun gibi yapın. Yeri kazın. Yok, yanlış. Şöyle. Ben bunu direkt böyle yaptım. Siz istediğiniz gibi yapın. Dur. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. Tamamdır. Durun ben şunu bir düzenleyeyim. Ve bir dakika. Ve hayırlı olsun. Hem el hareketi hem de şey. El hareketi de yaparsınız. Yıldırım düşürürsünüz. Tamamdır. Şuraya da set, şuranın koordinatını alın. Ve set block air, hava. Tamam. Şu anda hazır. Şu an tek yapmam gereken bunu yazmak. Durun arkadaşlar, ben şunu kopyalayayım. Tümünü seç, kopyala. Ha, bir şey unuttum. Bir şey unuttum arkadaşlar. Onu da yapacağım. Hayır, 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 hayır. Summon TNT komutu. Onu unuttum. Tamamdır. Slash slash değil, bir dakika. Tamam. Komutumuz hazır. Şimdi yapıştır ve şunu da kopyalayayım.
Bunu kopyala. Hayır. Allah. Heh. Tamam. Ve tamamdır. Bu kadar. Bu kadar. Video bu kadardı arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın.